İsmim Nabi Öztürk. Şanlıurfalıyım. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik mezunuyum. Yaklaşık üç yıldır konut yönetim hizmetleri sunuyoruz Şanlıurfa'da. Profesyonel konut yönetim hizmetleri. Bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu sektöre İstanbul'da üniversite okurken konut yönetiminin muhasebesini gerçekleştiriyorduk. Üniversiteyi bitirdikten sonra e, tabii e, yönetim olarak iç içe olduğumuzdan ötürü orada e, muhasebesini yaparken oradaki işleyişi de gördüğümüzden ötürü Şanlıurfa'ya geldik. Burada bu konuda büyük bir açıklık olduğunu gördük. E, ondan ötürü bildiğimiz ve sevdiğimiz bir iş olduğundan ötürü burada bu işe başladık. E, profesyonel şekilde e, şeffaf bir yönetim ile hizmet vermeye başladık. Konut yönetimi sitelerde ve binalarda bir yöneticinin yapmış olduğu tüm işleyişi şirket olarak bizlerin yapmasıdır. Yani ortak alanlarla ilgili tüm sorunlara müdahale etmesidir. E, asansör bakım onarımının takibatı, aidat takibatı, kapı önündeki ışıktan tutun dışarıdaki arızalı diyafona kadar tüm ortak alanlarla ilgili sorunlara birebir nasıl ki bir apartmanda veya sitede yönetici müdahale ediyorsa bunu e, profesyonel bir şekilde şirket olarak bizler dışarıdan müdahale ediyoruz. Dışarıdan yönetici oluyoruz. Bu şekilde hizmet sağlıyoruz. Ortak alanlarla ilgili tüm sorun sıkıntılarına müdahale ediyoruz. Farz edelim e, personel talepleri var. Onların personel taleplerini kapıcı, e, güvenlik hizmetleri, kat personeli, temizlik hizmetleri gibi tüm e, bu şekilde hizmetlerini de sağlıyoruz. Artı bununla beraber ortak elektrik, ortak su abonelerinin ödemeleri olsun. E, bunun dışında ortak alanlarla ilgili arızalar olsun. Bunların tamamına bizler şirket olarak dışarıdan müdahale ediyoruz.